Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Neredeyiz? Yine arazi çekimdeyiz. Balıkesir Altıeylül Yeşiller köyündeyiz. 839 metrekare bir burada tarlamız var orman içinde. 188 ada 17 parsel. 839 metrekare. Arazinin ilk defa geldiğimiz için araçla yakına kadar gelebildik. Şöyle 100-150 metre yürüyeceğiz. Araziyi göreceğiz, çekeceğiz ve sizlere de anlatacağız. Evet. Aracımızı işte burada bıraktık. Tarlada bıraktık. İlk defa geldiğimiz için herhalde araçla dibine kadar gidemeyeceğiz. Biraz yayan gideceğiz. Hem yolu keşfedeceğiz. Şu tarladan bir yol var bakınız. Arazimize giden ama. Önce bir spor yapalım. Ondan sonra araziyi görelim. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrar. 839 metrekarelik tarlamıza nihayet geldik. Her taraf hazine arazisiyle çevrili dümdüz bir yer. Şimdi otlar sararmasaydı yemyeşil olacaktı. Tertemiz bir yer. Sahipleri bütün taşları dizmişler. Taşlardan duvar yapmışlar bakınız. Köyde ezan okunuyor şu anda. Öğlen ezanı okunuyor bakınız. İşte köy nerede? Evet. İşte karşıda. Bak öğlen ezanları okunuyor şu anda. İnternet, telefon full çekiyor. Doğanın içinde. Evet. O hazine arazisinin içinde arkadaşlar. Bir yer. Dümdüz. Yer dümdüz arkadaşlar. Ve etrafı taşlarla, duvarla örülmüş. Evet arkadaşlar. Meranın içerisinde dümdüz bir yer. Suyu var mı derseniz arazinin içinde su yok ama yukarıda bir çeşme gördüm. Çeşmeyi çekemedim. 200 metre yakında büyük bir çeşme var. Arazimiz bakınız. Oo, gerçekten taştan kale gibi duvarlarla örülmüş bak. Şöyle bakayım. Oo, taşların olduğu yer çok güzel. Allah Allah. Sanki burada iki kat duvar örmüşler arkadaşlar buraya. İki kat duvar örmüşler. Karşıda bir koyun sayası var. Köpekler havlıyor. Evet, arazinin farklı bir yerinden şimdi çekiyorum. İnce, uzun, meranın içinde ve içi tertemiz arkadaşlar. Taşlık bir bölge ama taşlarını tertemiz yapmışlar gerçekten. Dümdüz gördüğünüz gibi bir yer.
Yine yanı başında temiz bir tarla var bak şurada. Şimdi onun altında yol var zaten. Şöyle tarlayı da göstereyim buradan. Temiz tarlayı, evet işte hemen aşağıda, hemen köyde şu kavakların orada. Ezan sesini duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, işte arazimizin yolu burası. Arazimizde işte hemen şurası bak. Yol burası. Yer burası. Arabayla buraya gelecekmişim ama bilemediğim için gelemedim. Şimdi tekrar dönüp geleceğim buraya. Evet değerli arkadaşlar. Balıkesir'de 6 Eylül'de gördüğünüz gibi Yeşiller köyündeki 839 metrekarelik yeri sizlere gösterdim. Her iki taraftan yolu var. Köye 600 metre mesafede, asfalta da 500 metre mesafede, orman içerisinde. Etrafında bir sürü su kaynağı var. Hiç sıkıntı yok. Balıkesir merkez burası. Bu yeri sizlere gösterdim. Telefonlarınızı bekliyorum. Yer acele satılık. Görüyorsunuz meranın içinde. Ne yol sorunu var ne su sorunu. Yolu tabi orman yolu burası. Açılmış görüyorsunuz. Tarlaların hemen dibinden geçiyor. Kepçe açmış bak, çok büyük emek etmiş. Hemen 100-150 metre etrafında 3-4 tane çeşme var. Hiç su sorunu da yok. Paranız varsa burayı alın. Burada gelin kafa dinleyin gerçekten. Kafa dinlemeye gelin burasın. Bir karış toprağınız olsun. Doğanın içerisinde diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı, www.arazitv.net.